Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere E-Devlet'te ücretsiz maske nasıl alınır onu göstermek istiyorum. Öncelikle yirmi yaş altı ve altmış beş yaş üstü sokağa çıkma yasağı olan vatandaşlarımızın bu imkandan faydalanması mümkün değil. Arkadaşlar, daha önce E P T T A V M'den başlayıp daha sonra E-Devlet'ten olacağı söylenen ücretsiz maske, cerrahi maske dağıtımı E devlet üzerinden başlamış durumdadır. Yapacağınız başvuru türkiye nokta gov nokta tr adresi açıklamalarda linkini ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir paket içerisinde beş tane maske oluyor ve haftalık gönderileceği söyleniyor. Gördüğünüz gibi T C'niz, isim ve soy isminizi yazdıktan sonra ailenizde yirmi yaş altı ve altmış beş yaş üstü olmayan her bireyi buraya ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ekle butonundan. İletişim bilgilerinde cep telefonu, il, ilçe, mahalle, köy, sokak ve adresinizi detaylı ve düzgün ve güncel girmeniz çok önemli. Alt tarafta da gördüğünüz gibi bu uyarıyı yapıyor. Adresiniz yeterli bulunmadığı takdirde Mernis'teki adresiniz çekilecektir. Bu da güncel olmayabilir. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Daha sonra maske sipariş ver butonuna basarak siparişimizi tamamlıyoruz. Kısa sürede elinize ulaşacağı söyleniyor ve kargosu ücretsiz olacak maskede olduğu gibi. Haftalık olarak gönderilecek. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz